Çoğu insan dünyada para kıtlığı olduğunu düşünür. Daha fazla para kazanmanın imkansız olduğunu sanırlar. Ancak bu büyük bir yanılgıdır. Gerçek şu ki dünya aslında parayla dolu. Ama sadece becerileri ve bilgisi olanlar onu kazanabiliyor. Para bir oyun gibidir. Belirli kuralları vardır. Ve eğer bu kurallara göre oynarsan finansal hayatının kontrolünü eline alırsın. Finansal eğitim. Bireyin tüm mali kaynaklarıyla bilinçli ve etkili kararlar vermesini sağlayan beceri ve bilgi setine sahip olmasıdır. Finansal okuryazarlık da denir ve hayatta ilerleme kaydedip başarılı olmak için son derece önemlidir. Eğer kişisel ve finansal hayatında gelişim arıyorsan muhtemelen finansal özgürlük ve finansal bağımsızlık istiyorsun demektir. Yani hayatında bir noktaya gelip para için aileye, sevmediğin bir işe veya şirkete bağımlı olmak istemiyorsun. Ama burada anlamanı istediğim başka bir kavram var. Finansal güven. Bu finansal özgürlükten farklıdır. Çünkü özgürlük sahip olduğun para miktarına bağlıdır. Finansal güven ise para kazanma yeteneğine ve kendine duyduğun güvene dayanır. Bu videoda sana finansal özgürlüğün, finansal güvenin ve finansal okuryazarlığın temelini oluşturan dört önemli para kuralından bahsedeceğim. Sana vereceğim bu basit kurallar eğer gerçekten açsan ve adanmışsan para oyunundaki seviyeni hiç görmediğin bir noktaya çıkaracak. Bugünlerde bilgiye ulaşmak hiç olmadığı kadar kolay ve ucuz. Hatta çoğu zaman tamamen ücretsiz. Birkaç Google aramasıyla bile inanılmaz bilgiler edinebilirsin. Ama ilginçtir ki her şey bu kadar ulaşılabilirken dünya nüfusunun yüzde doksanından fazlası finansal olarak cahil. Ama işin güzel yanı şu. Eğer kötü alışkanlıklarını değiştirip zengin bir zihniyet geliştirirsen finansal başarını inşa edebilirsin. Finansal olarak cahil zengin insan yoktur. Tabii bir yerden büyük bir miras kalmadıysa veya piyangoyu kazanmadıysa. Ama istatistikler gösteriyor ki piyangoyu kazananların yüzde yetmişi birkaç yıl içinde iflas ediyor. Neden mi? Çünkü finansal eğitimleri yok. Elinde ne kadar para olursa olsun, eğer ne yapacağını bilmiyorsan onu kaybetmeye mahkumsun. Ömür boyu zengin kalmak istiyorsan finansal eğitim almak zorundasın. Ne yazık ki bu tür bilgiler okullarda öğretilmiyor. O yüzden kendi başına öğrenmelisin. Peki madem bu kadar bilgiye ulaşmak bu kadar kolay, İnsanlar neden finansal eğitim almıyor? Bunun iki temel sebebi var. Birinci sebep geleneksel düşünce. Gerçek şu ki finansal eğitim geleneksel olarak kabul edilen bir şey değil. Çoğu insan sana kıtlık zihniyeti aşılar. Eğer zihniyetin yanlışsa asla parayı çekemezsin. Küçüklüğünden beri annem baban sana para ağaçta yetişmez veya para tüm kötülüklerin anasıdır dedi, değil mi? İşte bu tür yanlış inançlar insanların finansal olarak gelişmesini engelliyor. Bir diğer yanlış inanç da borca karşı duyulan aşırı negatif yaklaşım. Borç kötü bir şey değildir eğer nasıl kullanacağını biliyorsan. Ama yine de çoğu insan borcu şeytan gibi görür. Çünkü finansal bilgileri yoktur. Bu yüzden finansal okuryazar olmayan insanları dinlemeyi bırakmalısın. Parayı nasıl kazanacağını bilen insanları dinlemeye başlamalısın. Düşün, kayak yapmayı bilmeyen birinden kayak dersi alır mıydın? Hayır. O zaman finansal eğitimini de bu işin uzmanlarından öğrenmelisin. İkinci sebep, konfor alanı ve özgüven eksikliği. Para kazanmak için zenginler arasında yaygın bir inanış vardır. Özgüvenin olmalı ve kendine değer vermelisin. Önce gerçekten zengin ve mutlu olmayı hak ettiğine inanmalısın. Eğer buna inanmazsan asla zengin olamazsın. Bu, kendini gerçekleştiren bir kehanet gibidir. Önce kendini zengin olarak görmelisin. Kafanda oluşturduğun o özgüvenli, karizmatik, zengin imaj seni konfor alanından çıkmaya teşvik edecek. Bir zamanlar çok başarılı bir insan şöyle demişti. Çoğu insan başarılı olamaz.
Çünkü başarıdan korkuyorlar. Gerçekten de öyle. Başarılı olmak için konfor alanından çıkmalısın ve risk almalısın. Mesela ilk işini kurmak istiyorsun ama paran yok. Bankadan kredi çekmek ve borçlanmak zorunda kalabilirsin. Bu birçok insanın konfor alanının dışında kalan bir şeydir. Özgüven ve karizma, zengin olmanın en önemli bileşenlerindendir. Eğer harekete geçme cesaretin yoksa asla zengin olamazsın. Şimdi neden insanların finansal eğitim almadığını ve neden bunun önemli olduğunu biliyorsun. Finansal özgürlük, finansal güven ve finansal okuryazarlık yolunda ilerlemek için uyman gereken en önemli dört kuralı ayrıntılı olarak ele alalım. Eğer bu kuralları anlar ve hayatına uygularsan, finansal oyunun kurallarını öğrenerek uzun vadede zengin ve bağımsız olabilirsin. Yatırım yaparken en önemli şey neye yatırım yaptığını gerçekten bilmektir. Çoğu insan sadece başkalarının söylediklerine bakarak kulaktan dolma bilgilerle ya da anlık trendlerin peşinden koşarak parasını yatırıyor ve sonunda kaybediyor. Oysa yatırım sabır ve bilgelik gerektiren bir süreçtir. Eğer neye yatırım yaptığını bilmiyorsan bu tıpkı bilmediğin bir dilde yazılmış bir sözleşmeye imza atmak gibidir. Ne yazdığını anlamadığın bir kağıda imza atar mıydın? İşte yatırım yaparken de aynı prensiple hareket etmelisin. Öncelikle yatırım yapmadan önce kendini geliştirmen şart. Bir iş kurmayı mı düşünüyorsun? O işin nasıl çalıştığını, sektörde kimlerin başarılı olduğunu ve neden başarılı olduklarını öğrenmelisin. Başarılı iş modellerini analiz etmeli, pazarlama stratejilerini, müşteri ilişkilerini ve finansal yönetimini detaylıca incelemelisin. Bir iş modeli oluştururken gelir gider dengesini, nakit akışını ve karlılık oranlarını hesaplamayı bilmelisin. Ayrıca pazar araştırması yaparak müşteri kitleni tanımalı ve rakiplerini analiz etmelisin. Hisse senetlerine mi yatırım yapmak istiyorsun? O zaman şirketin finansal tablolarını okumayı öğrenmelisin. Bunun için temel finansal göstergeleri bilmek çok önemlidir. Fiyat kazanç oranı. Hissenin pahalı mı yoksa ucuz mu olduğunu gösterir. Düşük fiyat kazanç oranı hisse senedinin değerinin altında olabileceğini gösterirken yüksek bir oran aşırı değerlenmiş olabileceğini işaret eder. Piyasa değeri defter değeri oranı. Şirketin piyasa değeri ile defter değeri arasındaki oranı gösterir. Birden düşükse şirketin varlıklarının piyasa değerinin altında olduğunu gösterebilir. Öz sermaye getiri oranı. Şirketin yatırımcıları için ne kadar karlı olduğunu gösterir. Yüksek öz sermaye getiri oranı iyi yönetilen bir şirketin işareti olabilir. Bunlara ek olarak şirketin bilançosu, nakit akış tablosu, gelir tablosunu incelemeli ve uzun vadeli trendleri değerlendirmelisin. Piyasanın sadece kısa vadeli fiyat hareketlerinden ibaret olmadığını anlamalısın. Teknik analiz ve temel analiz yöntemlerini öğrenerek hangi hisselerin değer kazanmaya uygun olduğunu belirleyebilirsin. Kripto paralara mı ilgin var? Blockchain teknolojisini, madencilik sistemini, staking mekanizmalarını ve token ekonomisini detaylıca anlamalısın. Kripto dünyasında en çok kullanılan analiz yöntemleri şunlardır. On-chain analizi. Ağ üzerindeki işlemleri inceleyerek yatırımcı davranışlarını anlamanı sağlar. Örneğin büyük yatırımcıların, balinaların alım-satım hareketleri ve piyasanın yönü hakkında ipuçları verebilir. Dolaşımdaki arz ve token ekonomisi. Bir kripto paranın enflasyon oranı ve arz mekanizmaları uzun vadede fiyatı etkileyebilir. Örneğin Bitcoin'in arzı sınırlıdır. Bu yüzden enflasyona karşı dirençlidir. Ancak bazı projelerde sonsuz arz mekanizması olduğu için enflasyon riskine sahiptirler. Güvenlik ve proje analizi. Bir projeye yatırım yapmadan önce white paper'ını okumalı, arkasındaki ekibi araştırmalı ve merkeziyetsizlik oranını kontrol etmelisin.
Eğer kendi işini yapıyorsan işine yatırım yapmaktan çekinme. Her başarılı işletme belirli bir noktada büyümek için yatırım yapmaya ihtiyaç duyar. Daha fazla müşteri çekmek için pazarlamaya bütçe ayırmalısın. Ürün ya da hizmet kalitesini arttırmak için yeni ekipmanlar, daha iyi yazılımlar veya yeni çalışanlar alman gerekebilir. İş dünyasında büyümek için yatırım yapmazsan bir süre sonra yerinde saymaya başlarsın ve rakiplerin seni geçer. Bu tıpkı bir araba gibi. Eğer yakıt koymazsan bir noktadan sonra ilerleyemezsin. İşini geliştirmek için doğru noktalara yatırım yap ve sürekli büyümeyi hedefle. Gayrimenkul yatırımı da uzun vadeli düşünüldüğünde güvenli ve kazançlı bir seçenektir. Ancak burada da bilinçsiz hareket etmek büyük zararlar doğurabilir. Bir bölgeye yatırım yapmadan önce oranın gelecekte nasıl bir değere sahip olacağını analiz etmelisin. Şehir planlamaları, altyapı projelerini, bölgedeki arz talep dengesini incelemeden yatırım yaparsan uzun vadede beklediğin getiriyi alamayabilirsin. Eğer bu konuda yeterli bilgin yoksa deneyimli yatırımcılarla konuşmalı ya da bir danışmandan yardım almalısın. Gayrimenkul yatırımı sadece bir ev ya da arsa almak değildir. Doğru lokasyon, doğru zamanlama ve doğru analizlerle büyük kazançlar sağlayabileceğin bir alandır. Sonuç olarak yatırım yapmadan önce mutlaka araştır, öğren ve bilinçli kararlar al. Finans dünyasında bilgi sahibi olan kazanır, bilmeyen ise kaybeder. Yatırım kısa yoldan zengin olma yolu değildir. Sabır, bilgi ve doğru sistemle hareket edenler uzun vadede kazançlı çıkar. Eğer yatırım yaparken sadece başkalarının dediklerini takip ediyorsan bir noktada mutlaka hata yaparsın. Ancak kendi araştırmanı yapar, bilinçli kararlar alırsan finansal özgürlüğe giden yolda sağlam adımlarla ilerleyebilirsin. Borç bir bıçak gibidir. Doğru kullanırsan sana yemek yapmada yardımcı olur. Yanlış kullanırsan elini kesersin. Finans dünyasında da borç seni zenginleştirebilir ya da mahvedebilir. Buradaki temel fark onu nasıl kullandığındır. Eğer borç alıyorsan bunun sana uzun vadede ne kazandıracağını iyi düşünmelisin. Kötü borç sana hiçbir getiri sağlamayan, aksine cebinden sürekli para çıkaran borçtur. Kredi kartı borçları, ihtiyaç kredileri ya da yüksek faizli tüketici kredileri tam olarak buna örnektir. Yüksek faiz oranları nedeniyle insanlar bu tür borçlarla büyük finansal zorluklar yaşayabiliyor. Bu yüzden harcamalarını kontrol etmek ve gerçekten ihtiyacın olmayan şeyler için borçlanmamak çok önemli. Diğer yandan iyi borç sana daha fazla para kazandıracak bir yatırıma yapılan borçtur. Örneğin iş kurmak için alınan bir kredi ya da yatırım yapmak için kullanılan borç doğru yönetildiğinde seni finansal özgürlüğe götürebilir. Ancak burada kritik nokta borcu nasıl yönettiğin. Geri ödeme planını önceden yapmazsan en iyi yatırım bile seni batırabilir. İşletme sahipleri için doğru zamanda alınan bir yatırım kredisi işlerini büyütmelerine ve daha fazla gelir elde etmelerine yardımcı olabilir. Ancak her borcun risk taşıdığını unutmamak gerekiyor. Zengin insanlar borç almayı bilir. Çünkü borç onların daha fazla para kazanmasını sağlar. Ama finansal olarak cahil olanlar borcu lüks tüketim için kullanırlar ve hayatları boyunca borçlarını ödemeye çalışırlar. Eğer borç alıyorsan onun seni ileriye götürebilecek bir araç olduğundan emin olmalısın. En önemli nokta onu yönetebilmek. Gelirinle orantılı olarak borç almak ve zamanında ödemek finansal sağlığını korumanı sağlar. Zengin olmak istiyorsan önce zengin gibi düşünmelisin. Çünkü para zihniyetle başlar.
Eğer fakir gibi düşünürsen sürekli kıtlık içinde yaşarsın. Ama zenginler, onlar fırsatları görür, risk alır ve parayı yönetir. Mesela fakir zihniyeti diyor ki para kazanmak zor, her zaman yetmez. Ama zengin zihniyet şöyle bakıyor. Para her yerde var. Yeter ki doğru şekilde kazanmaya odaklanmalıyım. Şimdi kendine sor, sen hangi taraftasın? Eğer sürekli paranın yetmeyeceğini düşünüyorsan zaten kendi kendine engel koyuyorsun demektir. Halbuki dünya koca bir hazine ve o hazineden payını almak tamamen senin elinde. Yapman gereken şey nasıl daha fazla kazanabilirim sorusunu sürekli kendine sormak. Çünkü bu soruyu soran insanlar çözüm üretir ve fırsatları görmeye başlar. Peki sadece para biriktirerek mi zengin olunur? Hayır, tasarruf etmek önemli. Ama asıl mesele kazancını arttırmak. Küçük hesaplar yaparak değil, büyük düşünerek büyürsün. Yeni beceriler öğren, yatırım yap, yan işler bul. Paranı daha akıllıca yöneterek finansal özgürlüğüne daha hızlı ulaşırsın. Unutma, zenginler fırsatları kovalar. Fakirler tehlikeden kaçar. Eğer gerçekten finansal özgürlük istiyorsan artık korkuyla değil, fırsatlarla düşünmeye başlama zamanı. Para kazanmanın en güvenilir yolu sana sürekli gelir getirecek beceriler geliştirmektir. Düşünsene, elindeki suyu bir kaba koyup beklersen zamanla buharlaşır. Ama bir kaynağın varsa o suyu sürekli akıtır ve ihtiyacın olduğunda tekrar doldurabilirsin. İşte bilgi ve beceri de böyledir. Seni ömür boyu besleyen tükenmez bir kaynak olur. Şimdi düşün, piyasa dediğin yer büyük bir pazar alanı gibi. Kimse boş tezgaha bakmaz. Eğer tezgahında değerli bir eşya yoksa müşteri de yok, para da yok. O yüzden sürekli öğrenmeli, kendini geliştirmelisin. Dijital pazarlama öğren, yatırım nedir anla, satışın püf noktalarını keşfet. Çünkü bilgi cebine koyduğun en büyük sermayedir. Ama sadece öğrenmek yetmez. Bunları paraya çevirmeyi de bilmelisin. Becerilerini gelire dönüştürmenin yollarını ara. Freelance çalış, yan projelere atıl, belki de kendi işini kur. Emin ol, bu yolun sonunda cebine giren paradan çok kazandığın özgürlük seni mutlu edecek. Ve unutma, kimlerle çalıştığın, kimlerden öğrendiğin çok önemli. Eğer başarı dolu bir hayat istiyorsan kendini doğru insanlarla çevrele. Finansal olarak güçlü, başarılı ve bilgili insanlarla iletişime geç. Onların hikayelerini dinle, tecrübelerinden faydalan. Çünkü yanlış kişilerle takılırsan seni de kendi girdaplarına çekerler. Son olarak bilmediğin şeye yatırım yapma. Borcu akıllıca kullan. Zengin gibi düşün ve en önemlisi kendine yatırım yap. Para kazanmak oyun gibidir. Ama akıllı oynayan kazanır. Şimdi oyuna girme zamanı. Bu kuralları gerçekten kavrayıp hayatına uygularsan finansal geleceğini sadece değiştirmekle kalmaz, kontrolü tamamen eline alırsın. Unutma, fırsatlar hazır olana gelir ve bugün attığın bilinçli adımlar yarının büyük zaferlerini getirir. Bu videonun da sonuna geldik. Eğer videomu beğendiysen beğeni butonuna basmayı ve düşüncelerini yorumlarda paylaşmayı unutma. Ayrıca kanala abone olup bildirimleri açarak bana destek olabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak.